Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar PK XD'ye yaz güncellemesi geldi, tatil güncellemesi geldi. Neler var diye bakacağım arkadaşlar. Ama ben birkaç gün sonra çektim bunu, haberim yoktu geldiğinden çünkü. İşte böyle birkaç kıyafetim falan da geldi. Şimdi onları inceleyeceğiz. Öncelikle buraya bir etkinlik bileti gelmiş arkadaşlar. Bir önceki güncellemede olduğu gibi. Yine ben 5. kademeye kadar geldim. Bu başında bir kıyafet veriyor arkadaşlar. İsteyenler parayla premium olarak etkinleştirebiliyorlar üst tarafı. Kutular falan var. Bura 12 kademe arkadaşlar. Ve 12. kademede son ve bir kıyafet var orada da. Şimdi başka arkadaşlar buraya bir çanta gelmiş arkadaşlar. Gördüğünüz gibi buraya eşyalar koyuyorsunuz. İçecekler, herhangi bir şeyler koyuyorsunuz. Böyle dolaptan aldığınız şeyler de oluyor. Ben şu an 9 eşyam var benim. Şimdi arkadaşlar başka bir de şurayı göstereceğim arkadaşlar. Burada arkadaşlar her gün 5 video, her gün video izleyerek 5 tane kutu açabiliyorsunuz arkadaşlar. Bunlar da özel ödüller veriyorlar arkadaşlar. Bana birkaç özel ödül verdi arkadaşlar, hatta bunu göstereyim isterseniz size. Bunu arkadaşlar şeyden almıştım. Sezonun başından almıştım. Bu da kutudan çıktı arkadaşlar. O yeşil kutudan çıktı. Bir de bana arkadaşlar ayakkabı çıktı oradan arkadaşlar. Bunlardan 5 tane çıkan şey var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu eski ayakkabım, bu da yeni. Bunlardan arkadaşlar bir şort çıkıyor. Sonra bir de şapka çıkıyor. Ay pardon. Çanta çıkıyor. Başka ne çıkıyordu ya? 1, 2, 3, 4. Bir şey daha çıkıyordu da tam aklımda değil şu an. Neyse bir arkadaşlık isteği gelmiş. Şunu kabul edeyim de. Nerede? 35 arkadaşım oldu. Evet şimdi ışınlanalım arkadaşlar. Buraya arkadaşlar böyle yeni ağaçlar eklenmiş arkadaşlar bu şekilde. Arkadaşlar bu ağaçlar bu etkinlik biletinde var, bakın burada. Bunu alırsanız eğer arkadaşlar Hindistan cevizi suyu veriyor size buradan. Böyle. Deniz de yenilenmiş arkadaşlar. Bakın altında bir şey, bazı şeyler var şöyle göstereyim. Bakın. Üstündeki oturacağımız şeyler de yenilenmiş. Böyle çiçek var. Pizza var arkadaşlar, böyle yatıyorsunuz. Yine donut var. O eskiden de vardı arkadaşlar. Ve burada bir tane de ayıcık var. Şimdi şurayı göstereceğim arkadaşlar. Bilerek geldim. Buradan arkadaşlar 100 liraya konfeti alabiliyorsunuz. Hatta ben alacağım videoda. Bakın. Bunu da kullanacağım şöyle. Kullanılarak bitiyor bu.
Buradan da arkadaşlar Hindistan cevizi suyu, kırmızı kabarcıklı çay, mor uçurtma ve timsah köpük baloncuğu alabiliyorsunuz ama bu 120 elmas. Bu arada benim de 130 elmasım oldu. Bu şey adını getiremedim bak. Bu yeşil kutulardan 5 elmas ve 2 elmas da çıkıyor arkadaşlar. Bakın burada bir tane de kaykay var. Çıkmıyor. Ben böyle yapıyorum. Ha, çünkü bu şey arkadaşlar. Burada alıyorsunuz 7 liraya. Niye alayım ki, ne bileyim. Yani ben almayacağım bir şey. Başka arkadaşlar şu meyve suyu yerin, meyve toplama yerindeki bu yerler değişmiş. Gördüğünüz gibi. Okula gidelim bir de arkadaşlar hemen. Ya. Okulda da değişiklikler var arkadaşlar. Dolaplar her zamanki gibi. Sınıflar da her zamanki gibi. Ama arkadaşlar buraya bir robot gelmiş. Gördüğünüz gibi beyaz tebeşir, mavi kalem, kağıt uçak satıyor arkadaşlar. Bir de arkadaşlar bu aslında şu kitaptan da satıyor. Nerede o? Bu kitaptan da satıyor arkadaşlar. Ve arkadaşlar buraya posterler gelmiş arkadaşlar. Çok şirin değiller mi? Ben çok bayıldım buradaki posterlere. Çok güzel. Buraya bir değişiklik olmamış. Bura normal. Hemen çıkalım hızlıca. Evet. Şimdi robota gideceğiz de robotta değişiklik var mı yok mu emin de olamadım şu an. Herhalde yoktu ama. Bir girip yine de bakacağım. Emin olamadım bir anda da. Evet burada da yok gördüğünüz gibi. Arkadaşlar ben buraya oyun gelecek diye düşünüyorum şu iki yere de. Çünkü bakın yani Pet Parade ve Crazy Run da aynı şekilde. Bu bilet yerinde bakarsanız karşıdaki yere çok benziyor arkadaşlar. Yani oraya da ona benzer bir şey gelebileceğini düşünüyorum. Hadi ilerle. Burada bir farklılık yok aslında şurada da. Böyle gördüğünüz gibi lambalar falan var arkadaşlar. Tabii ki güncellemenin sadece buralarla alakası yok. Büyük ihtimalle arkadaşlar gizli kutular da vardır. Ben daha onları bulmadım. Belki bugün bulursam çekip atabilirim. Burada 100 falan var mı ki? 100 yani şey olarak güncelleme özel ona bakacağım. Sadece normal olarak. Saçta değişiklik olmuyor. Hiçbir güncelleme ben geldiğini görmedim. Boyada da değişiklik olmuyor diye biliyorum. Yüze bakalım.
Bunlara bakmadım aslında. Yok arkadaşlar, gelmemiş güncelleme özel. Saç falan. Nere kaldı? Hayvan yeri ve kıyafet yeri kaldı diye düşünüyorum. Bu dondurmacıda da bir değişiklik yok. Burada bir uçak uçuyor arkadaşlar, görüyorsunuz. Hemen girelim. Burada yine eşyalar var hayvanlar için. Pardon, hayvan pet alma yeri var. Burada da işte mama kapları. Burada da bir değişiklik yok. Zaten genelde petlere çok bir güncelleme gelmiyor. Bir ara gelmişti pet güncellemesi de işte o ayrı. Normal olarak güncellemelerde gelmiyor. Bir de bura kaldı. Evet, buralarda da aslında özel bir şey yok da. Girip göstereyim. Bakın şapka her zamanki gibi. Kulaklık, çanta, ayakkabı ve gözlük. Hiçbiri yok gördüğünüz gibi. Burası zaten yok, değişmedi. Dansı durdurayım, başım döndü. Evet arkadaşlar, şimdi şöyle bir fotoğraf çekineceğim. Şu ayla çekinmek istiyorum. Neden acaba? Nerede ay? Ayı gösterebilir miyim? Ya. Hemen çekelim. Şuradan arkadaşlar yeni çıkartmalar geldi. Ben bu çıkartmalar çok <laughs> pahalı ya. Niye 80 öyle? 80 lira neyse kullanacağım. Bir şey olmaz. Zaten bir sürü param varmış, benim haberim yok. Şöyle kıza takayım mı? Çok tatlı oldu. Gözlüğün sapı yok. Bir şey olmaz. Bir içsem bunu. Biraz küçülteyim. İçiyor. <laughs> Star gibi oldu kız. Şuna takacağım bunu da. Robota taktım. İyi. Dondurma düşmüş yere. Tamam, bu dondurma da yere düşmüş diye düşünürsek. Kaç lira harcadık? Yazmıyor ya. Eskiden yazıyordu. Değil mi? Eskiden yazıyordu arkadaşlar. Şimdi yazmıyor. 14 takipçi olmuş. Ve buraya arkadaşlar tabii ki çıkartmalar geldi. Gördüğünüz gibi. Çıkartma değil, emoji. Ve buraya da etkinliklerden şey geldi. İşte birkaç yazı geldi. Başka ne var düşünüyorum, düşünüyorum, düşünüyorum.
Arkadaşlar aslında şunları şey yapabiliyorsunuz. Acaba bir evde var mı ki? Baksana şöyle. Hiçbir evde var gibi durmuyor. Neden? Buradaki evler çok kötü. Bunu fark ettim. Yeni çıkartmalar da geldi. Tabii ki güncellemeyle her zaman gelen şey arkadaşlar bunlar. Mesela neler geldi? Umarım bulabilirim. Genelde bulamıyorum çünkü. Bu yok. Ya niye ben böyle güncelleme özel şeyleri bulamıyorum ki ya? Sorun ne ben anlasam. Burada değil. Evet, bunlar bayağısını tamamlamışım ben bu arada arkadaşlar. Burada mesela çantandan bir eşya kullan. Zaten bunu yaparsınız diye düşünüyorum. Çantandan bir eşya sil. Sırt çantanı eşyalarla doldur. Nasıl yapacağımı bilmediğim bir şey. Sahil dükkanından eşya alıyorsunuz arkadaşlar. RHS çadırından eşya al. Bu okuldan diyor arkadaşlar. Roket Lisesi'ndeki tüm eşyaları al ve oyna diyor. Bunda da arkadaşlar nasıl yapacağımı bir anlasam. 6 tanesini yaptım. 3'ünü yapamıyorum. Toplamda 6 farklı içecek iç arkadaşlar. Bunda enerji içeceği içmeniz lazım. Süt içmeniz lazım. Limonata, su. Ondan sonra Hindistan cevizi suyu olabilir. Bir de kırmızı kabarcıklı çay da olabilir. İstediğiniz 6 içeceği içersiniz. Burada zaten yok güncellemeye özel. Burada. Bu da yok. Burada bu arada sadece bu kostümler kaldı. Alırsam onları tamamlarım. Bu arada bu güncellemeye özel ev falan da gelmedi. Ama gelmesin, zaten alamayacağım gelse de. O yüzden gelmediği daha iyi. Evet, buraya da 2 tane geldi. Birincisi 2021 tatil sezonu etkinliğinde yer alındı. Bunu aldım. Ve ikincisi de 2021 tatil sezonu etkinliğinde etkinlik bileti ilerlemesini tamamlandı. Onu da yapıyorum işte. Bu kadar. Bitti mi? Düşünmem lazım birazcık. Galiba bitmiş olması lazım. Şöyle bir arkadaşlar eve bakalım. Şu evden yeni geldiğini düşündüğüm bir şey var mı? Aslında yok ama neler geldiğini de bir okuyalım. Tatil sezonu yer çekimi enerjisini dengelemek için birlik olduktan sonra hak ettiğimiz tatile çıkma zamanı geldi. PK XD evreninin tatilin keyfini çıkar. Etkinlik bileti. Etkinlik bileti harika ödüller verecek. Crazy Run ve Sadık Dost yürüyüşünde eğlenerek XP kazan ve sezonluk eşyaları aç. Tutulabilen eşyalar ve sırt çantası. Tutabildiğin yeni eşyaları ve eşyalarını saklaman için bir sırt çantasını bulduğu özel tatil sezonu mağazasına bakmayı unutma. Her zamanki gibi hata düzeltmeleri ve ufak geliştirmeler, ne düşündüğünü bize bildir. Gelişmemize yardımcı olmak için yorum yaz. Bu şekilde arkadaşlar. Bir dakika bir şey. Ay, kızın saçı benimkiyle aynıymış da ona baktım. Evet arkadaşlar.
Bu arada burada birkaç değişiklik daha var bu kutudan başka. Buraya arkadaşlar büyük köpek balığı denizlere hükmeden kıyafet diye bir şey geldi. 250 elmas yetmiyor. Yetse de almayacaktım. Tatil sezonu paketleri geldi. Tatilin tadını tarzını çıkar. Mesela böyle deniz yıldızı paketi geldi. 50 elmas. Aslında alabiliyorum ama almayacağım. Ahtapot paketi geldi 50 elmasa. Deniz büyüsü paketi geldi 90 elmasa. Çok güzel bir paket aslında arkadaşlar ama maalesef alamayacağım ya. Havuz partisi paketi var yine 90 elmas. Alabiliyorum ama almıyorum, öyle bir şey işte. Tatil paketi var arkadaşlar. Bunu zaten alamıyorum baştan. Burada sörf tahtası geldi. Etkinlik bileti geldi. Şöyle. Ve başka da bir şey gördüğünüz gibi yok. Keşke arkadaşlar şuradaki hediyeleri de gösterebilseydim. Şurada kutunun içinden çıkan hediyeleri de gösterebilseydim ama maalesef bugünkü hakkımı açtığım için göstermiyor. Evet, yani güncelleme ile ilgili şeyler bu kadardı arkadaşlar. Bir sonraki videomuz büyük ihtimalle arkadaşlar sürpriz kutu videosu olacaktır diye düşünüyorum güncellemede. Bir sonraki videoda yani sürpriz kutu videosuna görüşmek üzere arkadaşlar.